Pekiştirme testi 3'teyiz. İlk sorumuz eğrilik merkezi diyor. M, odak uzaklığı F olan parabolik engelin bulunduğu bir dalga leğeninde O noktasındaki kaynak dairesel dalgalar oluşturuyor. Buna göre dalgalar engelden hangisi gibi yansır? Aynı ışık gibiydi arkadaşlar. Hatırlayalım, ışıkta böyle parabolik bir aynamız, yani çukur aynamız diyelim ona, diyoruz ona biz. F burası, M burası ise 3F'den, ki bakın bir cismin görüntüsü 3F diye şöyle kabul edelim. Görüntüsü 1,5 F'de oluşacak. Evet, dairesel dalgalar ışıktaki cisim ve görüntü oluşumunu açıklıyordu. Gelen atma cismi temsil ediyorsa yansıyanların odaklandığı yerde görüntüyü temsil edecek. Burayı 3F diye düşünürsem 1,5F yani MF arasında odaklanması lazım. O halde bakın nerede odaklanıyor? B şıkkında. Cevabımız B seçeneği olacak. İkinci sorudayız. Derinliği sabit bir dalga leğeninde bulunan engellerden birinci engele şekildeki gibi doğrusal dalgalar gönderiliyor. Doğrusal dalgalar ikinci engelden kendi üzerinden geri döndüğüne göre engeller arasındaki açı ne kadardır demiş arkadaşlar. Demek ki burada gelecek, bakın böyle gelecek. 20 dereceyle buradan yansıyacak ama buraya geldiğinde 90 dereceyle çarpsın ki tekrar kendi üzerinden gidebilsin. O halde bakın burası 20 derece ise buraya da 90 dereceyle çarptığına göre burası da 70 derece olmalı. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Üçüncü sorudayız. Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde frekansı 24 Hz yani 1 bölü saniye olan kaynak tarafından periyodik su dalgaları oluşturuluyor. Bu dalgalara yarık sayısı ve tur sayısı aşağıdaki gibi olan stroboskoplarla bakılıyor. Buna göre hangi stroboskopla bakıldığında su dalgaları duruyormuş gibi gözlenmez diyor arkadaşlar. Bakın burada stroboskopun değil de yarıkların frekansını hesaplarsak buradan 6 çıkar, buradan 16 çıkar, buradan 12 çıkar. Evet, dalgalarımızın frekansı 24 ise 24'te duruyor görürüz, 24'ün katlarında da duruyor görürüz. Yani 6 1 bölü 4 katıdır olur. 16 herhangi bir katı değildir. 12 1 bölü 2 katıdır. Bu da olur. Dolayısıyla K ve M'de duruyor görürüz. L'de göremeyiz. Cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar.
Dördüncü sorudayız. Burada sabit derinlikli 1 ve 2 bölgelerinde oluşan dalga leğeninde K kaynağı F frekanslı periyodik doğrusal dalgalar ürettiğinde bu dalgaların birinci bölgedeki dalga boyu lambda, ikinci bölgedeki dalga boyu 2 lambda oluyor. Buna göre L kaynağı, aynı kaynağımız 2F frekanslı periyodik dalgalar, doğrusal dalgalar üretirse bu dalgaların birinci ve ikinci bölgedeki dalga boyları ne olur demiş arkadaşlar. Bakalım. Buranın hızı V. Buranın hızı ise bakın şimdi lambda, burada lambda ve ne olacak? F frekanslı şeyler üretilmiş. Hızı V iken. Buraya geldiğinde 2 lambda hızı 2V olacak. Dolayısıyla lambdası da 2 lambda olacak. Frekans aynı olacak. Şunu demek istiyorum. Bunu formülü bu şekilde yazalım. En yalın hali lambda çarpı F. Buraya geldiğinde frekans değişmez. Kaynağımız buradan çalışırken iki bölgede de aynı frekansta dalgalar üretir. Hız derinlikten dolayı iki katına çıkınca sadece dalga boyu iki katına çıkmış oluyor. Şimdi dönelim buraya. Biz burada 2V hızında gidecekti. 2V frekansında dalgalar üretelim. Bakın 2V iken 2F frekanslı dalgalar üretince lambda olmak zorunda. Çünkü şu eşitliği sağlamak zorunda. Demek ki bu taraftan üretilmeye başlandığında lambda gelecek. Burası sığ olduğuna göre yarısı, bakın hızının yarısı olduğuna göre dalga boyu da yarısı olacak. Lambda bölü 2 olacak. O halde cevabımız D seçeneği olacaktır.